Kahramanmaraş'ın Afşin ilçesindeki sivil toplum kuruluşlarının üyeleri, Ulu Cami'de kılınan cuma namazı sonrasında ortak basın açıklaması yaptı.
يحزنون.
Grup adına konuşan Genç Memur Sen İlçe Başkanı Etem Balduk, Kudüs'ün İslam'ın onuru ve Müslümanların kırmızı çizgisi olduğunu belirtti.
Vefat edenlerin makamını âli eyle. Hatalarını, eksiklerini bağışla ya Rabbi.
Kudüs için, Mescid-i Aksa için Filistin'in halkının onurlu mücadelesini tüm dünyaya haykırmaya devam edeceğiz. Kıymetli hemşehrilerimiz, işgal güçleri günlük öldürme operasyonlarıyla uluslararası hukuka meydan okuyor. Köylerde, kentlerde, meydanlarda kardeşlerimizi infaz ederek sert işkencelerde bulunuyorlar. Bunlar uluslararası hukuk ve meşrutiyetle tamamen çelişmektedir. Nerede insan hakları savunucuları? Nerede insan hakları diyenler? Neredeler bunlar? Konu Müslümanlar olunca hiçbir ses çıkırmıyor nedense. Bizler ülkemizdeki, şehrimizdeki duyarlı insanlar olarak bu konuyu gündemde tutmaya devam etmeliyiz. En ufak bir hadisede sivil toplum kuruluşları olarak bu tip olaylarda anında tepkimizi göstermeliyiz.
Katılımcılar, saldırılarda hayatını kaybeden Filistinliler için dua etti.
Allah kabul eylesin inşallah.